Ali bin el-Medini'nin akidesi ve ondan nakilde bulunan selef imamlarının akidesi. Ebu Said Yahya bin Ahmet anlatıyor, dedi ki Ebu Abdullah Muhammed bin Abdullah bin Bestam'ın şöyle dediğini işittim. Diyor ki Sehel bin Muhammed'in bunu Ali bin Abdullah bin Cafer el-Medini'ye okuduğunu işittim. Ona şöyle demiştir: Allah seni aziz eylesin. Derim ki lazım olan sünnet öyle ki bundan bir hasleti terk edip benimsemeyen veya iman etmeyenin ehli sünnet olamayacağı sünnet esasları kadere, hayrına ve şerrine iman etmektir. Arkasından bu konudaki hadislere iman ve tasdik gelir. Neden, nasıl denilemez. Bize düşen iman etmek ve tasdik etmektir. Tefsirini bilmesek dahi iman ve teslimiyet yeterlidir. Gerisi vazife kılınır. Örnek olarak Zeyd bin Vehb'in İbn Mesud'dan rivayet ettiği bana Sadık ve Masduk anlattı şeklinde rivayet edilen hadis ve benzeri sikaların rivayet ettiği hadisler. Bu konuda kimseyle tartışmamalı, münazara etmemelidir. Cedeli de öğrenmemelidir. Ehli sünnetin esası olan kadere iman ve benzeri meseleler hakkında yorum yapmak mekruh görülmüştür. Bir kişi vardığı kanaatle isabetli olsa da cedeli bırakıp iman üzere iman etmeden ehli sünnet olamaz. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir. Mahluk değildir demekte zafiyet gösterme. Allah'ın kelamı Allah'tan ayrı bir şey değildir. Hiçbir bölümü de mahluk değildir. Bu konuda kimseyle münazara edilmemelidir. Kıyamet gününde mizanın olacağına iman vaciptir. Kul bu mizanda tartılır. Belki de bir sinek kanadı kadar ağırlığı olmaz. Kulların amelleri de tartılır. Bu konuda hadisler varid olmuştur. Hepsine iman edip tasdik etmek gerekir. Bu hadisleri reddedenlerden yüz çevirmek, onlarla da tartışmamak gerekir. Allahu Teala kıyamet günü kullarıyla arada bir tercüman aracı bulunmadan konuşacak ve hesaba çekecektir. Buna da iman ve tasdik vaciptir. Havza iman. Resulullah'ın kıyamet gününde bir havuzu olacaktır. Ümmeti buraya uğrayacaktır. Eni bir aylık mesafe uzunluğunda, kapıları da gökteki yıldızlar sayısıncadır. Bu da hadislerde anlatılan şekliyle olacaktır. Bunlara da iman vaciptir. Kabir azabına iman. Bu ümmet kabirlerinde imtihan edilecek ve kendisine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sorulacaktır. Allah'ın dilediği hal üzere münker ve nekir gelecektir. Bu hususların hepsine iman etmek ve tasdik etmek vaciptir.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine iman. Cehenneme girenlerden bir grup yanıp kömür olduktan sonra oradan çıkarılacaklar. Sonra da cennetin kapısında akan bir nehre atılmaları emredilecektir. Hadiste böyle ifade edilmiştir ve bu olay Allah'ın dilediği şekilde olacaktır. Bize düşen iman ve teslimiyettir. Deccal'in çıkacağına ve alnında kafir yazacağına iman. Bu hususta hadisler varid olmuştur. Bu olacaktır. Meryem oğlu İsa da gökten inecek ve Deccal'i Babul Lud'da öldürecektir. İman da mahiyet olarak söz, sünnet üzere amel, nassa muvafakat ve niyetten ibarettir. İman artar da eksilir de. Müminlerin iman bakımından en kamil olanı, ahlakı en güzel olanıdır. Namazı terk etmek de küfürdür. Abdus bin Malik el-Attar diyor ki, Ebu Abdullah Ahmed bin Muhammed bin Hanbel'in şöyle dediğini işittim. Bir kişinin Ebu Hureyre'yi sevdiğini, ona dua ettiğini, rahmet okuduğunu duyarsan anla ki hayırlı bir insandır. Bidatlerden beridir. Bir kişinin Ömer bin Abdülaziz'i sevdiğini, iyiliklerini anlatıp yaymaya çalıştığını görürsen bil ki bu inşallah pek hayırlı bir ameldir. Basralı'nın biri Eyyub es-Sahtiyani İbni Abna, Yunus et-Teymiye güvendiğini, onları sevip hayırla yad ettiğini ve onlara uyduğunu görürsen emin ol ki hayır üzeredir. Kufe ehlinden birinin Talha bin Musarrife, İbni Ebcer'e, İbni Hayyan'a, Malik bin Muğvil'e, Süfyan bin Said es-Sevri'ye, Zaide'ye ve bunlardan sonra gelen Abdullah bin İdris'e, Muhammed bin Ubeyde, İbni Utbe'ye ve Muharibi'ye ittiba ettiğini görürsen hayırlı olduğuna ümit var ol. Birinin de Ebu Hanife'yi ve reyini, içtihadını sevdiğini, bunları mütalaa etmekle meşgul olduğunu ve onun mezhebinde aşırı gidenlerin yolunu izlediğini görürsen ona güvenme.